Günaydın Trabzon ekibi olarak yine sokaktayız. Erman kardeşimiz kameraman ve ben sunucu olarak tespitlerimiz tabii şu anda Vakfıkebir pazar yerindeyiz. Esnafımıza soracağız. Vakfıkebir nasıl bir pazar yeri istiyorsunuz diye. Evet. Vakfıkebir...
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl bir pazar yeri istiyorsunuz?
Vallahi ya bu yer suyu bir yere toplansın, tabanı güzel yapılsın, becerebilirse üstünü kapatsınlar. Ama öncelikle yeri güzel bir şey yapmaları lazım, parke yapmaları lazım.
Peki sosyal donatısı olsun mu olmasın? Mesela lavabosu, tuvaleti,
İlla ki, illa ki tabii.
Çay ocağı, yemek.
İlla ki her şeyi olsun yani.
Mescidi olsun mu?
Mescit, camiler zaten yakın burada da. Mescit o kadar uzak değil buraya camiler ama tabanı güzel yapılsa.
Taban derken yani yeri mi?
Yer şart yapılması lazım.
Yani
Su gölleniyor. Kışın burada durulmuyor. Müşteriler dahi gelip belediye aleyhine konuşuyor. Niye böyle mi başkanınız var diyorlar. Bu işler yapılması lazım, aşılması lazım. En kötü pazar yeri burası, bu civarda.
Siz diğer pazar yerlerine gidiyorsunuz değil mi?
Görele, Eynesil, Beşikdüzü, her yer çok güzel. En kötü pazar yeri burası. Yer olarak yani, taban olarak.
Yani yerleşim yeri olarak?
Yok, yerleşim değil. Yani buraya hep çamur oluyor. Suyun içinde geziyoruz burada. Çizmelerle geziyoruz. Yağmur yağdığı zaman.
Peki pazar yerinin başka yere taşınmasını uygun mudur sizce?
Ya onu yetkililer bilir. Yani yeter ki yeri altını yapsınlar, döksünler, parke yapsınlar, bir şey yapsınlar. Ötekisi düzelir.
Vakfıkebir'e geleli, pazara başlayalı, açıldığından beri aşağı yukarı 25-30 senemiz geçti. Her gel başkan buraya sorunlar, işte belediyenin yeri yoktur, şurası yoktur, burası yoktur. Gitti gidecek, başka yere taşındı taşınacak. Buranın esnafını bırakamıyor, esnaf rahatsız oluyor. Tamam mı? Burada huzursuz bir pazar yerimiz var. Ama idare etmeye çalışıyoruz. Nasıl bir pazar yeri? Geniş.
Sosyal donatısı?
Ya düzenli bir pazar yeri olacak. Görüyorsunuz ya, pazar yerinde yol yok, iz yok. Sebze pazarı rahat. Bizim tuhafiye pazarı sıkışmış, iç içe girmiş. Eski hali, eskiden sebze pazarındaydık, tuhafiye vardır. Evet, oradaydık ama şimdi buraya sıkıştık kaldık burada. Yani bir düzen olması lazım. Yeniden yapılanmasını isteriz tabii ki haliyle. Başkanımız bu işe el atar, umut ediyoruz. Başkanımız zaten bu işleri bilen birisi. Bilmiyoruz yani, sahilde bir planlama düşünülüyor mu, düşünülmüyor
O planlama uygun mu sizce? Yani biraz şehir merkezine uzak diyorlar, esnaf biraz rahatsız ondan.
Şimdi uzakta sayılmaz ama yani oraya gitmesi için oraya bir takım şeylerin de gitmesi lazım.
Ne gibi mesela?
Yani bir dolmuşların gitmesi lazım, efendim, Bir takım hizmetlerin gitmesi lazım oraya. Marketlerin gitmesi lazım. En azından vatandaşın ayağının gitmesi lazım oraya. Ya bazılarını memnun etmeyebilir ama burada yani bir çoğunluğu memnun etmek gerekir.
Oranın rüzgar tepsi falan diyorlar.
Rüzgarı fazla zaten, onu oraya geleceğiz zaten de rüzgar aynı benzer Tirebolu'nun pazarına benzer. Rüzgar vurdu mu götürür. Onun için engel alınmaz oraya. Rüzgara engel alınmaz. Yani önüne bir set çekilse olmaz. Çirkin olur. Yani en güzeli gene burası. Bu pazar yeri iyidir ama güzel bir şey yapılması lazım. Buranın bir takım sorunları var.
Hem üst yağmur sorunu var, kapanması gerekiyor.
Ya kapanma değil de geniş geniş bir alan bulunursa, buranın bir takım veraseleri var, bir takım sorunları var. Çözüldü, çözülmedi bilmiyoruz. Ama güzel bir planlama yapılabilir yani. Alan oldukça geniş. Alan geniş yani.
Yani olur diyorsunuz.
Burası olur. Burası yeniden yapılanabilir yani, yapılanabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
Burada çok ızdıraplar çektik. Buranın çok pazarcıları vardı. Biz sebat ettik, kaldık burada. Yani yoksa daha küçük yerler açtık ama şimdi idare ediyoruz. Ne yapalım, bundan sonra yapacak bir şeyimiz de yok.
Nasıl bir pazar yeri istiyoruz? Daha planlı, daha güzel, daha düzenli bir pazar yeri istiyoruz. Çok dağınık değil.
Yağmurdan arıtılmış mı yani?
Ve bir yağmurdan, çamurdan, efendim rüzgardan daha emniyetli bir yer istiyoruz pazarcı olarak.
Sosyal donatısı konusunda ne diyorsunuz?
Sosyal donatısı konusunda pazar yerinin, bak şu anda ben namaz kılmadım, namaz kılacağım. Bir mescit lazım veya bir abdest.
Ne lazım?
Abdest almak için bir su lazım daha genel.
Mescit, mescit.
Mescit lazım.
Bu konu çok
Önemli, önemli. Başkanımız bize dedi ki ben seçilirsem kapalı pazar yeri yapacağım. Buraya geldiydi bize. Konuşmuştuk. Allah hayırlı eylesin. Ve seçmede seçildi bağımsız olarak. Biz başkanımızı seviyoruz.
Şu konu çok önemli. Mescit konusunda, namaz hemen kılma konusunda.
Mesela bak şimdi ben namaz kılamadım. Gideceğim, abdest alacağım. Şey uzak, pazar yerine uzak. Burada mesela Araklı'da var, başka yerlerde var. Güzel, hemen pazar yerinin bitişiğinde, hemen yakın, orta yerinde. Orada mesela rahat sosyal, kültürel faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Biz şimdi burada bizim ihtiyaçlarımız belli, malum görünüyor. Arife tarif gerekmez.
Yani çay ocağı, lavabo.
Ya çay ocağı, lavabo, abdesthane, işte tuvalet hepsi lazım bize. Mescit, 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 mescit lazım burada yakında.
Ama en önemlisi
Burası da kapalı olmasını istiyoruz. Mesela kapalı bir pazar yeri demiştiler, kapalı. Her gün çadır, yağmur, pazarcının da bir üst sınıfa çıkması gerekiyor.
Evet, yine Vakfıkebir'de pazarcımız var. Yılların pazarcısı.
Hoş geldiniz diyoruz.
Sağ ol. Siz aynı zamanda sosyal etkinliklerde çok etkin bir insansınız. Bütün şenliklere, festivallere gidiyorsunuz bu bölgede. Yani pazarcılık da yapmış oluyorsunuz. Yani oralarda da bir...
Ya, pazarcılık öyle pek aktif değiliz pazarcılıkta yani.
Bir boş zamanlarımızı değerlendiriyoruz burada. Yani pek boş zamanımız da olmuyor da.
Sonuçta pazarcısınız.
Sonuçta pazarcıyız yani adımız pazarcıya çıktı.
Nasıl haliniz, durumunuz, pazarcının durumu nedir?
Ya pazarcının durumu şu an pazarcının bir pazar yerine ihtiyacı var yani diyelim Vakfıkebir'in. Yani sadece pazarcılığın değil yani halkın da bir ihtiyacı bu. Yıllardan beri bu çözülemedi.
Sosyal donatısı yok değil mi? Yani mescidi, çay ocağı, yemekhanesi falan.
Yani onlar da olması lazım tabii. Ya ilk önce tabii pazarcının bir duracağı bir yer olsun da diğerler daha sonra da olur yani. Hani şuranın sadece altını yıllardır biz parke döşensin istedik. Yani bu yeterli dedik. Yani çamurdan tozdan kurtulalım dedik ama olmadı yani yapılmadı.
Yani kronik bir sıkıntı var. Vakfıkebir'in kronik bir sıkıntısı.
Evet, kronik bir sıkıntı. Ya zaten Vakfıkebir bu sosyalleşmede çok geri kaldı yani. Yani gerçek Vakfıkebir çevredeki bütün ilçelerin babası sayılır. Yani hep önderlik yapar ama sosyalleşmede çok geri kaldı.
Değişim şart mı Vakfıkebir?
Değişim çok şart yani. İnşallah yani yeni başkanımız bunun üstesinden gelecek. Yani zaten hazırladığı projeler vatandaşın çok ilgisini çekti. Bir yenilik istedi. Onun için Fuat Kocal dediler. İnşallah bunları düzeltecek yani.
10-20 senede bu pazar yeri yapılmayı da. Bundan sonra mı yapılacak? Bundan sonra da yapmasınlar yani.
Niye?
Yazık günahtır yani. Bu paralara pazar yeri de yapılmaz. Adam da kalmaz yani. Daha ne kalacak? Adam da kalmadı. Öyle değil mi?
Şimdi pazar yerinin sorunları çok anladığım kadarıyla bir anda böyle tepki gösterdi.
<laughs> Ya illa ki sorun vardır tabii ama yapacak da bir şey yok abi. Bu pahalılıkları artık pazar yeri yap. Köyde adam yol ister. Evin altı kopay duvarımı yap. Buraya bankaları bağlasam yapamazsın abi bundan sonra.
Şimdi bu pazar yeri çok bölgesel güçlü bir pazar yeri burası. Ya mesela
Yani ha o açıdan yani çevreye baktığın zaman Vakfıkebir değerli bir yer ama zenginlerin olduğu bir yer ama Beşikdüzü geçti bizi. Çarşıbaşı desen yani bana göre biraz daha iyi. En azından köylü alt pazarına bir ilgi var, terası var, suyu var. Adam icabında çorbanı da dağıtıyor orada. Sabahtan icabına gidip çorba da içebiliyorsun belediye tarafından. Ama Yeni Nesil'de olsun, Vakfıkebir'de olsun, şeyde olsun, Beşikdüzü'nde onu göremedik. Ha pazar yeri var, yaptılar adamlar. Bir şekilde altlı üstü yaptılar ama ya birini de ağlatmamak gerekir.
Siz Vakfıkebir Yalıköy tarafından Klida.
Ben Klida, Çavuşlu köyünden.
Çavuşlu Mahallesi'nden ve sizin çok burada sattığınız bir ekmek var.
Evet abi. Evet, mısır.
Karadeniz yöresel ekmek.
Aynen.
Devam ediyor musunuz satışlara?
Ya devam ediyorum da şu anda fındık dolayısıyla pazara bırakmak zorundayım. Fındığa gideceğim, ekibim var. Onunla olduğu için daha yapmıyorum yani. Pazara bir 20 gün pazarı şey yapacağız.
Mısır unu yöresel satıyorsunuz.
Tabii tabii onlar mısırımız, fırınımız, pekmezimiz, tereyağımız onlar köy.
Bilek ekmeği kaç para?
Şu anda kilosunu eski fiyatı 50 liradan veriyorduk. Şu anda normal fırınlarda oldu 50 lira. Yani tahminim belki 60 liradan vereceğiz yani sezon açtığımız zaman.
Kapalı pazar istiyor. Nasıl pazar istiyor?
Yağmurdan arındı.
Herhalde yani.
Sosyal donatısı mesela mescidi, lavabos
Ya kapalı olsun yeter. Gitsin bile kızın camide. Sıkıntı yok. Camiye gerek yok. Kapalı olsun yeterli. Sıkıntı yok.
yağmurdan korunmak
Yağmurdan korun da yeter. Bile gitsin camide kılabilirler. Sıkıntı yok. Mesleğe gerek yok.
çok acil mi bu?
Tabii acil.
Yengem ne diyor? Yengem başka bir şey diyor.
<laughs> Ne diyor?
Bilmiyorum, yengeme sorsam ne diyorsun diye.
<laughs> O ticarete bakar. Buna bakma.
Ticarete bakıyor diyorsun.
<laughs>
Bu esnafa sor.
Sen alışveriş yapmıyor musun vakfı?
Yapıyorum ama benim için esnaf önemli.
Sen ne tespit ettin? Esnafın sorunu ne?
Esnaf desin, ben niye diyeyim?
Sorabiliriz. Yani esnafın isteği şu. Yani mescidi olsun, lavabası olsun, çay ocağı olsun. Siz ne diyorsunuz?
Onlar tabii ki olacak.
Yani olsun mu?
O tabii.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Vakfıkebir'de nasıl bir pazar yeri istiyorsunuz? Örneğin nasıl olması lazım Vakfıkebir'deki pazar yerinin?
Ya Vakfıkebir'e yakışacak bir pazar yeri olsun. Vakfıkebir'de 20 senedir hiçbir şey olmadı. Onu ararsan.
Siz kaç yıllık pazarcı?
Ben burada 20-30 senelik esnafım. Pazar yerinde.
30 sene.
Hiçbir şey yok. Pazar yeri hiçbir çalışma yok. Tuvalet yok. Cami avlusu yok. Sosyal bir tesis yok. Var mı abi sosyal bir tesis? Yok.
Diğer pazarlık yerlerinde var mı?
Yabancı var. 500'ün pazarı belli. Çarşıbaşı'nın pazarı belli. Bizim yakın olduğumuz pazarlarda onlar. Aha Tonya yapıyor mesela kapalı pazar yeri.
Tonya yapıyor mu kasabı?
Bitmek üzere.
Bir proje.
Evet. Tonya'da bir Çanakkale'de Tonya'ya canlandı. Bir Çanakkale'de başka bir şey yok.
Vakfıkebir'de de böyle bir çamlılık olabilir mi?
Olur.
Nasıl olması lazım mesela? Ne yapılması?
Diyelim Vakfıkebir'in parkının hali belli. Parkı beğeniyor musun sen? Beğenmiyorsun. O güzelim park bitti orada.
Şimdi
Yok oldu.
mesela pazar yerini güzelleştirme nasıl olabilir?
Kapalı olması şart değil. Parka döşesin. Kenarlarına güzel bir oturma yerleri yapsın. Milletin yağmurdan mamurda sığınacağı bir yer. Değil mi?
Yani sosyal donatı diyorsun. Pazar yerinin sosyal donatısı.
Tabii, tabii, tabii.
Kenarlara oturma yeri, yaşlı insana otursun.
Tabii, tabii. Yaşlı gelin mi oturacak yeri yok. Kalıyor ayakta.
Çok önemli bir tespit aslında. Yaşlının oturacak yeri yok pazar yerinde.
Tabii yok ha, var mı? Yok.
Yıllardan beri tecrübenizi konuşturuyorsunuz.
Çocukların mesela köylünün gelecek olduğu bir pazar yeri yok. Hep ara yerlerde işte yağmur mamur kalıyor yağmurun altında. Şurada bir 90 yaşında bir nene var. Nereden 90 yaşındadır orada. Bu hafta gelmedi gerçi. Yağmur yağdı mı sığınmaya yer herhalde.
Çok önemli.
Evet tabii.
Abi diyor ki yorulduk diyor diye diye. Çok samimi bir şekilde. Abi gerçekten yoruldun mu ya?
Ese yoruldum. Vallahi yoruldum.
Çok mu sorunlar Vakfıkebir'de?
Çok sorun. Çok, hangisini yapılacak? Hiçbir şey yok. Kaç tane belediye başkanı geçti? Sen de.
Sosyal donatı çok önemli değil mi abi?
Ya.
Mescidi, lavabosu, çay ocağı.
Hiçbir şey. Sıfırın altında sıfır, hiçbir şey yok. Oturmuyor yerin yok. Tuvaletin yok. Tuvaletin affedersin.
Geleceğim sana abla.
Tuvaletin yok.
Tamam, seni görüntü yapmayacağız.
Anladın mı? Tuvalet yok.
En büyük sorun o mu?
Aa, bir aydır tuvalet yapmadılar. Ya. Abi boş.
Yani.
Beni konuşturmadı.
Yoruldum diyorsun.
Ya bırak boş ver.
Evet, yoruldum diyor abi. Nasıl bir pazar yeri istiyorsunuz mesela?
Kapalı istiyoruz. Nasıl diyeyim sana? Tuvaleti olsun. Buranın tuvaletini kapattılar. Diye camiye gidiyoruz ileri. Yani ayıp tabii, şu konuşması da ayıptır. Utanıyorum değil mi? Bir yapılıyor mu? Yani zorlanıyoruz. Belediyemizi daha yeni yeni yani iyi. Önce giden iyidir belediyemiz. Şimdi gördüğüme dair yani yolları falan yapıyorlar. Biraz daha iyidir. Bir ayda para almıyorlar bize pazarda. Ben merak ettim bunu.
Şu anda pazar parasız mı?
Evet, bir aydır almıyorlar. Önceden gene para alıyordular benden. Bir aydır almıyorlar benden. Onu merak ettim.
Demek değişiklik oldu.
Şey mi, CHP mi almıyor bilmiyorum.
Yok şöyle, o bizim konumuz değil. Şöyle, sosyal donatısı pazar yerinin olması gerekmiyor. Mescit, mesela çay ocağı, lokantası olması gerekmiyor.
Tabii çay ocağı istiyoruz. Namaz yeri olacak. Vardı burada ama değil mi? Kapandı herhalde.
Evet.
Burada vardı, kapandı. Ama caminin orada var, uzak geliyor bize. Pazarda istiyoruz yani.
Sosyal donatısı olacak yani.
Evet. Bir de kapalı olsun.
Yağmur
Çadırı olan var, olmayanı var. Yani <laughs> ne yağmur yağacak ya? Yağmur yağdı mı çadırın olacak. Senin çadırın var, biz fakirim, ben fakirim mesela. Senle ben bir miyim? Ben 18 yıldır bu işi yapıyorum. İkinci el satıyorum, sıfır alıyorum, satıyorum. Hem evin erkeği oldum, hem evin kadını oldum ama şu anda mesela yağmur yağsa benim çadırım var, trek koyamıyoruz. O istemiyor, bu istemiyor, arada ben kalıyorum. Şu anda ben çadır koyamıyorum. Yandakile kabul etmiyor.
böyle bir problem de var burada diyor.
Evet, burada çekemeyenler de çok. Birbirini çekemeyen de çok burada yani.
Bir düzenlemesi olacak buranın.
Tabii düzen, herkes çadır üstten kapalı olacak. Herkesin yeri belli olacak. Rahat herkes işini yapsın. Parasını da alsın. Ben mesela bir aydır almıyor, üzülüyorum mesela almadı benden diye.
Peki. O bir eksiklik oldu. Yok o gelir bulurlar sizi. Bir eksiklik oldu galiba.
Galiba.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Belediyeden razı şimdilik. Söyleyeyim.
Yarın yapmasa razı değilsin öyle mi?
Tabii yaramazlık yaparsa razı değiliz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi bize şu anda bir çay ocağı lazım.
Ama şimdi çaycılar da ayıp olur yani.
Yok estağfurullah, şey mi olur?
Onlar da
Bak sosyal donatısı mesela mescit, lavabo, yemekhane ve çay ocağı. Bunlar hemen hemen diğer pazar yerlerinde var. Burada da mı olmasını istiyorsunuz?
Şimdi Müslüman bir ülkedeysek tabii ki mescid olmalı yani. Yani ama bizim tuvaletin bu üst katını yapabilirler mescid. Şu pazarcıların kılabilecek olduğu yani.
Orada yer var değil mi?
Şu tuvalet üstünü yapabilir. Şurayı yeni yaptı ya başkan.
Evet.
Başkana da selam olsun yani. O da bizim arkadaşımız yani. Gençlikten gelen bir iyi bir arkadaş. O üstünü yapabilir ama imkan işi. Bir de pazar yerinin en kısa zamanda taş yapılması. Şu yok ya Değişim tamam eşi ama değişim istiyor ama önce şurayı bir taş yapsın.
Değişim mi? Yengem değişim diyor. Ablam.
Şu pazar yerine. Değil mi? Yok kabalı zor yaparlar da kabalı çok maddiyat ister.
Bizim Akçaabat'tan ne şeyimiz var?
Vallahi. Akçaabat Trabzon'a bağlı. Orada para gelirleri fazla.
Şimdi ablamız şey kıyaslama yapıyor.
Başkanımız yeni başkan.
Akçaabat'tan Vakfıkebir'i. Sizce Vakfıkebir'in yeri mi kaldı yani ne oldu?
Yok yani maddiyatta tabii ki geri kaldık yani. Maddiyat biraz da yani başkanın biraz daha bilmiyorum bütçe nedir yani belediyenin bütçesi bilemem. Yani ama Trabzon'dan almakta biraz sorun olur değil mi? Şimdi o siyasi alanlara geçmeyelim yani.
Tamam.
Evet.
Şimdi son olarak ne demek istiyorsun son olarak?
Vallahi bak vatandaş bak burada müşterilerim bile bak ne diyor işte çünkü parkta da bir imkansızlık var.
Tamam, abla sana geleceğiz. Şimdi pazar yerini tamamlayalım.
Evet, yani. Vallahi pazar yerinde mescit, tuvaleti zaten yapıyor. Bir de buranın Çay ocağı.
Çay ocağı. Yemek, yağmurdan korunma.
Tabii, Yağmurdan korunma bir de yerimizin çamurdan kurtulması yani buranın.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim. Başkanıma da selamlar söylerim.
Aleykümselam.
Oldu. Aydın Bey'e teşekkür ederim.